Sorunun payı dördün kuvvetleri, payda da ikinin kuvvetleri cinsinden yazıldığı için ilk etapta payı dördün kuvveti, paydayı da ikinin kuvveti olacak şekilde ortak paranteze alırım. dört üzeri dört, dört üzeri beş ve dört üzeri dörtte her üçünde de ortak olan dördün üçüncü kuvveti olacağı için payı dördün üçüncü kuvveti parantezine alırsam birinci ifadeden bir gelecektir. Hepsini aldım çünkü. dört tane dörtten üç tanesini alırsam bir tane dört kalacaktır. beş taneden üç tanesini alırsam da iki tane dört olan dördün karesi kalır. Alt tarafa paydaya geldiğim zaman ikiye, ikiden altı tane, yedi tane ve sekiz tane varsa demek ki ortak olan ikinin altıncı kuvveti olacaktır. altı tanesini alırsam birinci ifadeden bir kalır. yedi tane iki vardı. altı tanesini alırsam bir tane iki kalacaktır. iki üzeri bir. sekiz tane iki vardı. altı tanesini alırsam da iki tane kalacaktır. ikinin karesi olarak yazılabilir. dördü yazarak başlıyorum. dört ikinin karesi olacaktır. O zaman bu ifade ikinin karesinin üçüncü kuvveti olur ki bu ikinin altıncı kuvvetine eşittir. Parantezin içine gelirsem on altı, dört daha yirmi, bir de burada eklenirse parantezin içi de yirmi bir yapar. Bölü alt tarafta iki üzeri altı vardır. Parantez dört, iki daha altı, bir de buradan geldiği için orası da yedi yapacaktır. Birinci ifadede iki üzeri altı, diğeri de iki üzeri altı olduğu için pay ve paydadaki iki üzeri altılar sadeleşir. yirmi birde üçe bölersem, yirmi birde yediye bölersem cevap üç olarak kalır. B şıkkı doğru cevaptır.